Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Belarus'ta flash iddia. Rus askeri uçağına saldırı düzenledik. Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Belaruslu aktivistler Rusya'ya ait askeri uçağı insansız hava aracıyla hedef aldıklarını öne sürdü. Belaruslu hükümet karşıtı aktivistler, başkent Minsk dışındaki Maşkuliş hava üssünde bulunan Rusya'ya ait Beriev A elli tipi erken uyarı uçağını İHA saldırısı düzenlediklerini iddia etti. Söz konusu saldırı ne Rusya ne de Belarus tarafından doğrulanmadı. Belarus'ta hükümet karşıtı örgüt Baypol'un lideri Alexander Azarov, yaptığı açıklamada söz konusu saldırının planlanmasının birkaç ay sürdüğünü ve partizanların gelecekte daha fazla eylem gerçekleştirmeye çalışacaklarını söyledi. Belarus topraklarında Rus işgalcilere karşı ve yasa dışı bir şekilde iktidarı ele geçiren devlet başkanı Lukashenko'nun cani rejimiyle savaşımızı sürdürmek için çalışıyoruz ifadelerini kullanan Azarov, saldırı iddiasını destekleyen herhangi bir kanıtsa sunamadı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.